Edirne, herkesin eşit bir yaşamı hak ettiğine inanan şehir. Engelli bireylerimiz bu şehrin görünmez değil, emeğiyle, alın teriyle, azmiyle Edirne'ye değer katan yol arkadaşlarıdır. Onlarla aynı masada, aynı amaçta, aynı emekte buluşuyoruz. Çünkü biliyoruz ki gerçek güç birlikte durduğumuzda, gerçek belediyecilik ise herkesi kucakladığımızda ortaya çıkar. Bugün söz onların. Biz sadece dinliyor, destekliyor ve yanlarında duruyoruz. Engelsiz bir Edirne'yi birlikte kuruyoruz.
Edirne Belediye'mizin bize tanıdığı imkanlardan çok mutluyuz.
Hep bir işe girme hayalim vardı. Ee, sonunda belediye başkanımızın sayesinde o da gerçekleşti. Bu hayata kanat çırpmaya başladık.
Bir ailem olarak görüyorum sizi. İyi ki ailenizin bir parçasıyım.
Arkadaşlarım her konuda çok yardımcı oluyor.
Filiz Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanımda olmaya devam ediyor kendisi.
Herkes için ulaşılabilir ve eşit bir şehir oluşturmaya devam ediyoruz. Edirne Belediyesi, engelleri aşan belediye.